Kadın düşmanı Taliban'ın kurtarmak istediği kadın mahkumu duydunuz mu? Biliyorum, kulağa garip geliyor. Zira Taliban'ın medyadaki sicili oldukça ürkütücü. Kız çocuklarının eğitim almasına, kadınların iş hayatına atılmasına, bulundukları odada pencere olmasına, sokakta başkalarının duyacağı tonda konuşmalarına izin vermediği, hatta geçtiğimiz günlerde kadınların yazdığı 600 eseri dahi yasakladığı öne sürüldü. Peki bütün bunların sorumlusu olarak görülen Taliban neden bir kadını, hem de bir bilim kadınını kurtarmak istiyor? Gelin Afiye Sıddıki ile tanışalım. Pakistan doğumlu Sıddıki İngiltere'de tıp eğitimi almış bir baba ve anneden oluşan dindar bir ailede dünyaya geldi. Yani orta sınıf bir çevrenin mensubu. Böyle bir ortamda çocuklarını yurt dışında okumaya göndermek prestij meselesi. Bu sayede Sıddıki başarılı tahsil hayatını dünyanın önde gelen üniversitelerinden MIT'de burslu biyoloji eğitimi ve Brandeis Üniversitesi'nde sinir bilim doktorası ile tamamlama şansını yakaladı. Muhafazakar hayatı ABD'nin Müslüman ülkelere müdahalesiyle çatlama noktasına geldi. Bu süreçte Doğu-Batı hesaplaşmasından nasibini aldı ve kendine Batı eğitimi ümmetin sorunlarına çare mi oluyor yoksa bizi kendi içinde eritiyor mu sorusunu yöneltti. 2001'de doktorasını tamamladığı esnada 11 Eylül saldırıları vuku buldu. Daha önce muhatap olduğu soru Batı bize çöküyor duygusuyla zirve noktasına ulaştı. Peki bu genç kadın nasıl radikalize oldu? Kesin delillerden ziyade çeşitli iddialar söz konusu. Kendi gibi ABD'de okumuş Pakistanlı bir hekimle evlendi. Ailesinin cihat konulu sohbet veren akrabalarıyla muhatap oldu. Üstelik bu dönemde Afgan mültecilere yardım eden kuruluşlarda görev yaptı. ABD'ye göre El-Kaide'ye lojistik sağlayan bu kurumlar sebebiyle FBI'nin dikkatini çekti. Eşiyle boşanması ve kocası tarafından radikalleşmekle suçlanması hayatını dönülemez bir evreye soktu. İşgal yıllarında başlayan Afgan cihadında ABD'ye karşı El-Kaide ve Taliban'a maddi destek sağladı. Taliban'ın neden Sıddıki'ye bu kadar kıymet verdiği sorusunun cevabı da burada işte. Afganistan'ı yöneten Taliban'ın Pakistanlı birini ABD'den talep edebilmesi Washington yönetiminin istediği esirleri elinde bulundurmasıyla alakalı. ABD resmi prosedürde böyle bir hakkınız yok diyerek Taliban'ı kızıştırmak istemiyor. Daha sonra 11 Eylül saldırılarının planlayıcılarından Halit Şeyh Muhammed'in sorgusunda adını verdiği öne sürüldü. ABD basını onu Lady El-Kaide olarak tanıttı. 2003'te Karachi'den İslamabad'a giderken ortadan kayboldu. Bu noktada farklı anlatımlar söz konusu. ABD yönetimi Sıddıki'nin 5 yıl boyunca firari olduğunu öne sürse de Sıddıki'nin çevresi ve avukatları onun Bagram Hava Üssü'ndeki hapishaneye atıldığını iddia etti. 2004'te dönemin ABD Adalet Bakanı John Ashcroft ve FBI Direktörü Robert Mueller, Sıddıki'nin şüpheliler listesindeki önemli 7 isimden biri olduğunu duyurdu. 2008'de ise tekrardan gündeme oturdu. Temmuz ayında Afganistan'ın Gazni şehrinde valilik binasının yakınında patlayıcı planlarıyla yakalandığı açıklandı. Peki gerçekten yakalandı mı? Yoksa ABD kaçırıldığına yönelik suçlamalardan kurtulmak için bir senaryo mu kurguladı?
Bagram'daki hapishanede tutuklanan Sıddıki'nin çeşitli işkencelere maruz kaldığı öne sürüldü. Erkeklerle aynı koğuşa kapatılmış, onların önünde tuvalet ihtiyacını gidermek zorunda kalmış ve cinsel tacize uğramıştı. Aynı dönemde orada tutulan İngiliz Müslüman aktivist Muazzam Beg anılarında 650 numaralı mahkumun çığlıklarının kendi acısını unutturduğunu yazdı ve bu kişinin Sıddıki olduğuna inandığını söyledi. İşkenceleriyle ünlü Begram'daki tek kadın olması sebebiyle Begram'ın Gri Lady'si diye de anıldı. Zorlu geçen günlerin ardından yargılanmak üzere New York'a gönderildi. New York'a götürüldüğünde göğsünden yaralıydı ve yeterli tedavi görmemişti. Birçok ameliyat geçirdi. Bir böbreği ve bağırsaklarının bir kısmı alındı. Ağrılar içinde geçirdiği saatlerde sadece ağrı kesici kullanmasına izin verildi. Mahkemede ayakta durmakta zorlanıyor, ciddi psikolojik sorunlar yaşıyordu. Herhangi bir eyleme katıldığına dair kanıt bulunamadı. Yine de ABD askerlerin ateş açtığı gerekçesiyle 2010'da 86 yıl hapse mahkum edildi. Taliban ile ABD arasında yıllardır süren müzakerelerde Afiye Sıddıki'nin ismi hep gündeme geldi. Washington yönetimi serbest bırakmayı reddetti. Takasla serbest kalan 5 Taliban lideri Doktor Sıddıki'nin bırakılma ihtimali olduğunu bilseydik Guantanamo'da kalmayı tercih ederdik dedi. Son takas görüşmelerinden de beklenen haber gelmedi. Yalnızca Afgan mahkumları kapsadığı açıklandı. Ağır insan hakları ihlallerine ve işkencelere rağmen hala özgürlüğünü bekliyor. Peki sizce Taliban yönetimi Doktor Afiye Sıddıki'yi bir gün kurtarabilecek mi?